Efendim ve şerahum meta'hum ve kıbletuhum nisa'hum, kıbleleri nere olacak? Meşhur hadis tabi. Orayı çok biliyorsunuz. Karıları, yani hanımları. Bayanlar ne olacakmış? Kıble olacakmış. Ne demek kıble? Namazı karıya doğru kılacaksın demek değil. Herkes kıbleyi buluyor maşallah. Ama akıl fikir kadınlarda. Ondan sonra kadın bir şey dediği zaman Allah'ın emriyle çelişse de hanımı darıtmayalım. İşimiz düşer sonra. Helal haram demeden karıyı memnun etme uğrunda krediler alınsın, faizler yenilsin, rüşvetler verilsin, yeter ki karı bir şey demesin, ağzı kesilsin, komşuyla rekabete işi sokarsa onun şusu var, bunun busu var, ben rezil olmayayım yani. Ya, komşu şunu aldı, sen hala alamadın, adam diye de geçiniyorsun dediği zaman sana, işte o zaman kıblenin neresi olduğunu görürsün. Hanım, ben helalımdan kazanıyorum, el alem gibi nereden kazandığım belirsiz değil. Efendim, kanaat et, ediyorsan bu. Ben haram yiyemem, yalan diyemem, rişvet alamam, namazı bırakamam, sen hatırın için sakalı kesemem. Ya. Amma sakal düşmanı hanımlar var. Allah muhafaza. Keseceğim diyor, uyurken keserim diyor. Adamı rezil. Adam uyurken yarısını kesmiş, rezil eden karılar var yani. Adam diyor, peygamberin sünneti. Yok diyor, bizim hanım diyor, bu işe razı değil diyor. Kıblesi ne oldu bunun? Kıblesi ne oldu? Ya. Yazık. Ve dinum derahimum ve dinarum. Dinleri, altınları, gümüşleri, dirhem gümüş para, dinar altın para. Yine dünya kuruldu kurulalı iki şey para, altın, gümüş, işte yeteleler, eurolar, dolarlar onun simgesi. Yoksa para altın gümüş tabi. Dinleri bu. Ne demek dinleri bu? Yani tek dertleri para kazanmak, paraları ellerinden alınacağını anladıkları zaman İslam'ı da bırakırlar, Kur'an'ı da bırakırlar, cemaati da terk ederler. Yeter ki dünyalarına dokunulmasın. Çok böyle bir durumda insan var. Allah bizi dayanamayacağımız imtihanlara tabi tutmasın. Yoksa bizim de bir imtihan halinde ne olacağımız yani şu andan kestirilemez. Kimse kendine güvenip de ben Allah'ı tercih ederim, Kabe'yi tercih ederim der ama işte bir imtihanda da naneyi yer, Allah muhafaza etsin. Adam bir de bakarsın ki sapıtmış. Ya sapıtmış, yamulmuş. Hanımın dediğine doğru, paranın adresine doğru, helal haram gözetmemiş, Allah'ın dinini korumamış.
Durum bu. Ulâike şerrul halk. İşte bunlar yaratıkların en şerlileridir. La halâke lehum indallah. Allah indinde bunların hiçbir nasibi yoktur cennette ve yerleri bir karış arsaları yoktur ahirette. Allah muhafaza etsin bizi. Biz böyle değiliz inşallah. Biz değilsek de genel durum böyle mi? Genel durum böyle mi? Ümmetin durumu bu mu? Ya en büyük düşkünlükleri eşyaya mı? Dertleri boğaz mı, mide mi? Yediği içtiği mi? Bu. Kimlerin lafı geçiyor? Kimler dinleniyor? Ya Allah'ın dini kenara bırakılıyor.